Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle korku oyunu oynuyoruz. İsmi Bendy. Bakın, hiç yorumlara yazmıyorsunuz. Bak bunlar var, bunlar var, bunlar var, bunlar var, bunlar var, bu var. Arkadaşlar bunda survival karma kalma gerekebilir. Kalma videosu istiyorsanız like atın ve yorumlara yazın. Yazın yani. Lan yanlış oyuna girdik arkadaşlar, bu değil. <clears throat> Fancy and Imagine. Arkadaşlar böyle yorumlarda yazabilirsiniz. Ben de gelsin, ben de falan, ben de seviyoruz falan yazabilirsiniz. New Game. Daha yeni alındı bu oyun. Dün alındı. Cumartesi günü alındı ya. Chapter bir.
All right, Joey. I'm here.
Hadi arkadaşlar.
See if you can find what you wanted me to see.
Nereden lan? Buradan mıydı? He, buradandı. Açılıyor mu? Açılmıyor. Ben de pek bilmiyorum çünkü daha yeni alındığı için. Buradan geçelim.
This lift could use a few dry cells.
Burada piller gerekiyor. Bir tane pil burada. Bir tanesi de şurada.
Let's see what you're hiding down there, old friend.
Bismillah. Bakın anahtarlar dönüyor, böyle dönüyor. Ha, açtık bunu. Evet. Yani gidelim. Ben de İngilizce bilmediğime göre. Hep ben değil. Anam çok korktuk.
All right, how do I get this to work? Who put this here? Oh my god. Joey, what were you doing?
Evet arkadaşlar, bu kapıyı açtık. Evet arkadaşlar, şuradan indik. Beni selamünaleyküm. Bak karşımıza çıkarsan seni döverim.
Another day, another
Şunu alalım. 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 Bakalım şu kapı açılıyor mu?
Olacak işte. Kışın soğuk zaten.
Burada neden her şey bomboş bilmiyorum. Buradan sağa dönelim. Şunları alalım. Arkadaşlar ben neredeyse bütün karakterlerin ismini bilmiyorum. Ben değil Boris'i biliyorum. Diğerlerini bilmiyorum. Ben'in karısının ismini bilmiyorum. Benim fotoğrafı.
Yapmayacağım. Ben gidiyorum, geliyorsan gel, gelmiyorsan gitmiş geriye dönecek diyeceğim dedi. Hiç yorum bile yok yani. Ay Çiğdem, çocuktan da utanıyorum yani, Tümer'den. Vallahi utanıyorum ya. O Tümer küçük değil yani. Bu ne anne diyecek yani. Bir karar ver, ya öyle ya böyle.
Anne sessiz olur musun? Korku oyunu çekiyorum.
Aynen öyle. Ya onu nereye kurtulacaklar? Çiğdem başka yerlere gidiyor, şey yapıyor. Sorumluluk alacak.
Evet arkadaşlar, kesinlikle oldu.
He? Yani. Sadece ben değil ki.
Oyunumuza devam ediyoruz.
Şeyi var canım.
Lan.
Plan yapacaklar kendine göre, orada yaşayacak mı artık öyle, o nasıl olacak?
Ne çıkıyorsun lan şöyle eşek. Korktum ne ya? Allah Allah.
Tamam da Çiğdem böyle böyle hayat sürülmüyor yani. İşte ha ya düzelsin ya tamam bırakmıyor.
Ben ben verdirileceğim. Sokak sokak gezerim. Bir de şunu bulmuşum. Bir üç, bir iki üç. Üç tane kaldı, üç tane kaldı. Vallahi kaldı kaldı. Şurası, YouTube'dan gördüğüme göre şurası gizli geçit olması lazım. Evet buradan geçmiştik şimdi. E ben buradan mı geçmiştim? Tabii buradan geçelim o zaman.
Kim olacak dedim. Pislik dedim, taşınmış dedim. Sen nereden biliyorsun dedim.
Aç aç. Açılmıyormuş.
Dedi orada dedi. Hmm,
Haydi bismillah. Ne gülüyorsun lan? Ne bakıyorsun oğlum? Bakma lan.
Binada çıkamıyormuş yukarı da böyle giriş kat, iki, birinci kat falan öyle ev tutmuş o. Yeni ama cuma günü oturmuştu.
Boris ölmüş.
Ay yok abicim daha bir şey ben
Filmi bir şey bakıyor gibi sandım. Ey ay.
He, o geldi bir daha aklıma. Ha dedim kapıyı. Nereye verecek acaba? Sen nereye vereceksin oraya verir diyor bana kız. Damla bak ya. Ha o geldi aklıma şimdi.
Başıma, haynanama, adadama, babama.
Looks like they knocked out a wall or two after I left.
Allah hapsiye tuttum seni.
Guess it took a few people to replace me.
Bir bak. Ben bir tane step'te bir tane şey almayı unuttum ben. Step neredeydi lan? Şuradan gidiyor. Yok burası yakıt çık çıkış yeri çıkış.
Ben de istiyorum dedi.
Ne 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 ne. Hop çıkılı çıkılı çıkılı. Şunu alalım. Koş koş koş. Gelsene şuraya. Çıkalım şuradan. Çıkalım şuradan. Ne yapıyorsun lan? Ne oğlum ne bakıyorsun ya? Vallahi bir tane koyarım ha. Döne düne düne dön. Duma buma buma dön. Ah sana bir tane. Ah bana bir tane. Ah sana bir tane.
Now I just need to get the ink flowing somehow. Should be a switch around here somewhere.
Aha şimdi ne yaptık?
Then I can start moving power.
Ne yaptık da olmadık. Şuradan gitmiştik galiba. Buradan mı gitmiştik?
Ondan öyle bir şey zaten para kendi verdi.
Buradan görüntüye bakana kadar. Baba baba.
Bakın. Ne yapayım?
İyi bir şey alıyor. Peynir aldım marketten dedim tereyağı iki yüz lira.
İyi mürekkep oldu. Ay kuzuma dadama. Dadamam, hababamam, hadadamam, bam bam. Tutma sen, sen o, tutma sen o. A burada mıydı, a şurada mıydı, Allah bilir. Ne, yani Allah bilir. Allah bilir, Allah bilir, Allah bilir. Yok burası değil, yok orası değil. Namışam tutulma sen no no.
Şeyden de bakamıyor. Para kapmadım. O, hani bir şey diyemiyorum bile yani. Ama o sana oradan anlatıyorum yani. Şunu ödedim, bunu ödedim. Yani. He, anlatıyorum işte. Şöyle aldım, böyle aldım. Şuraya verilecek var, şuradan gelecek var.
Ben bir kömür dileceğim.
Parayı marketten almıyorum.
Sokak sokak gezerim. Zenginlerden yardım isterim. Ay kuzuma hadadama. Ay kuzuma hadadama. Laklama laklama.
Paranı vereceğim marketten ne lazımsa al diyor.
Of. Yok yok buradan değil ya. Kafam karıştı. Aha bura, aha burası. Aha burası da.
Var ya. Onu güzeldi zaten. E, güzeldi.
Kafam değil mi?
Siyahlı yumuşatıcı.
Ondan Kaç kaç Bendy vallahi Bendy. Neden kaçacağız bilmiyorum ki ben. Ekit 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 ekit. Ekit hayır. Ne şuna? Başka bir exit yeri bulmamız gerek. Peki mürekkepken nasıl bulacağız ki?
This will definitely come in handy.
Kıralım bunları.
Tamam mı? Ondan sonra baktım faturaları da öldü ya.
Evet böyle, böyle daha çok korku videoları çekmemem için, yani çekmem için like atarsanız iyi olur.
İstemek istemiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Anam, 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 anam,
Ben onu seviyorum. Söylemek istemiyorum.
anam, anam. Chapter ikiye geçtim.
Söyleyeyim mi?
Chapter üç.
Bana çıktı da o dedi o ben
Evet arkadaşlar, video buraya kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.